Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengizhan. Bugün sizlerle kanalımızın ilk videosu gibi merhaba videosu çekmiştik. Bu da ilk oyun videomuz olsun. İşte bir hesabım var. Pek iyi değil, kötü de değil. 2 haftalık hesap. Şu 2727 kupa kasabildim ben. İstersen şöyle bir karakterlerimi de göstereyim ben size. Yani 16 tane karakterim var. Şöyle idare eder gibi. İlk maçımızı atalım. Ben hesaplaşma oynuyorum. Şöyle ödüllerimizi alalım. Hesaplaşmada çift dedik. Evet, hadi bakalım. Bismillah. Bugün arkadaşlar iki maç atacağız. İlerleyen videolarda bir 3, 4, 5 maça doğru çıkabiliriz. Çok güzel içerikler yapacağım size. Evet, hadi bakalım. Dostum, al sen onları. Biraz kötü oynuyor olabilirim, kendim geliştireceğim. Ben bu karakterle oynuyorum. Arkadaşlar, bu videoya yorum, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu kanalı bir büyütelim. Evet. Buraya gel. Var oldu şu an. Altını bombayı da atamıyorum ki. PUBG'de.
Leave me alone.
Aa, ölüyor.
Leave me alone.
Yani, ah. Öldüm. Daha geliştirmem lazım kendimi. Hadi.
My name, Botany's my game.
Tamam. Hadi gel buraya. Arkadaşlar, bu maç, bu videoda pardon, iyi maç atalım. İlk videomuz olduğu için biraz acemiyim. Acemilik var. Hadi. Neyse arkadaşlar, öldük. Bir kupa aldık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.